Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Human Fall Flat oynayacağız. Evet, başlıyoruz. Konsollar buradayım. Ya burayı istemiyorum, sevmiyorum da. Şuradan başlayacağım. Tren var. Ben burayı elimi kullanmadan bazen geçiyorum, bazen geçemiyorum. Zor işte. Ben burayı elimi kullanmayarak geçmiştim arkadaşlar bir kere. Neyse, çıkalım bundan. Başka bir şey de göstereceğim. Oynaya basıyorsunuz. Çok oyunculu. Bölge değiştire gidiyorsunuz. Avrupa'ya basın çünkü orada oyuncular çıkıyor. Arkadaşlar şimdi şeye gelebilirsiniz. Bu varsa buna girin. Çünkü ben de buradayım. Birlikte oynarız. Yardım ederiz kendimize. Sunucuya bağlanılıyor. Hadi bağlan, yükleniyor. Ya işte bu muydu ya? Bu kim? Sen mi kim bak? Basıyor. Dikkat et. Bu adam nereye geçiyor? Bir tane adam vardı. Beni sinir ediyor. Ne yapıyoruz şimdi? Bir saniye. Diğeri ne yapıyor? Bassana. Tutar seni çekerim böyle. Aferin. Ah! <laughs> Lan ne oldu? Şimdi buradan nasıl çıkacağım? Çıkması zor arkadaşlar. Vuruyor mu? Yardım etsene ya. Orada kaldı. Çıkacaklar yok mu? Çıkartın ya.
Çıkamıyor. Hı. Şöyle. Burayı görüyor mu? Açılıyor. Şuraya aman diyeyim şuraya. Ana o orada ne geziyor? Geliyorum kan. Gel bakayım. Tutuyorum seni. Gel bakayım. Şu kapıyı tutacağım. Tutulmuyor mu? Gel bakayım. Ah, bıraktım. Ne yapıyorsun? Koş. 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 Hı. Şu kız gibi. Oynamayı beceremiyorsan sen nasıl bir adamsın? Aa. Aa, teşekkürler, beni kurtardın. Aa, tutunmayı. Ben nasıl tutunacağımı bilmiyorum. Hı. Tutacağım. Ya ne yapıyorsun ya? Ben kendim oynarım. Aa, dur, seçeneklerimizi. Seviye seçeceğim. Dur, burayı yapmayı bilmiyorum. Daha ya. Buradan başlayalım. Oraları bitirdim zaten. Ya. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bay bay. Bu kadar az çektiğimi söylerseniz yorgunum bugün. Bay bay.